Işıklandırma dersiyle devam ediyoruz. Işıklandırmamızı yapmadan önce hatırlarsanız bir önceki dersimizden şurayı düzelteceğimizi söylemiştik. Hemen düzeltelim. Bilgisayarımızın kablosunu seçtikten sonra zaten daha önceden dikkat ettiyseniz üzerine F F T box eklemişim. Düzeltme amacıyla. Şöyle çekebiliriz. Tabii bu bölüm e, buranın içerisinden geçmemesi lazım normalde. Dolayısıyla şunu seçip komple şöyle dışa doğru çekebiliriz. Tabii bu durumda kablo yamulacaktır. Gördüğünüz gibi. Evet. En azından şu bölümü düzeltelim. F F T box'ı kaldırıyorum üzerinden. Tamamen kaldırıyorum. Objemizin vertex moduna geçelim. Şu bölümü komple seçiyorum arkadaşlar. Komple seçtikten sonra şöyle ayırdım. Bakın. Detach diyelim ve bunu ayıralım. Şöyle seçiyorum. Ağırlık merkezini düzeltelim. Şöyle açılı olarak da döndürelim. Tamamdır. Bu işlemden sonra kablomuzu tekrardan seçiyorum. Şimdi bunu dışarıya almak istesek zaten sıkıntılar çıkacak arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu bölümde belli başlı bir sıkıntı mevcut. Zaten masamız e, buraya komple yanaştığı için asıl sıkıntı orada gerçekleşiyor. Dolayısıyla şöyle bir şey yapabiliriz. Kontrol Z diyorum tamamen. Bakın eski haline döndürdüm. Tekrar siliyorum. Şöyle döndürelim.
C'ye basalım. Şurada şu şekilde görünsün. Hatta şöyle arkadan gizledik mi sıkıntı kalmaz. Düzeltmekle uğraşmak istemiyorum açıkçası. Hani çok da sıkıntı değil. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hiç önemli değil. Yüzeye bir tane e, Shape Merge ile arkadaşlar yüzey atayabiliriz. Daha sonra burayı deldikten sonra buranın içerisinden geçirebiliriz. Böyle bir şey de yapabiliriz ama şu an dediğim gibi gerek yok. Asıl amacımız ışıklandırma. Işıklandırmaya geçelim. V-Ray, V-Ray Light. Şimdi perspektife bir geçelim. Odamızı aydınlatan yer neresi? Asıl aydınlatma kaynağı dışarısı. Gün ışığı var. Gündüz render alacağız ve dolayısıyla dışarıdan içeriye giren ışık odanın asıl aydınlatma kaynağı olacaktır. Şimdi bir kere şu bölümde arkadaşlar içeriye giren bir ışık olacak. Buraya bir tane V-Ray Plane ekleyeceğiz bu bölüme. Aynı zamanda bir tane de gölgelerin oluşması için güneşin e, gölgelerinin bir tane Target Direct Light ekleyebiliriz bu bölümden. İç kısmı ise bu bölüme bir tane V-Ray Sphere Light ekleyerek içerideki aydınlatmaya destek sağlayabiliriz. Şimdi E S C'ye basalım. Front'a ya da left'e geçelim. Bir tane pencere büyüklüğünde Plane Light oluşturuyorum. Sağ tıkladım. Pencerenin dışarısına çıkartıyorum ve ekranda döndürüyorum. Yönünü çevirdikten sonra C'ye basalım. Şöyle biraz yüksekliğini, genişliğini arttırabiliriz. Bu işlemden sonra Rendering Render Setup'a gelelim. İlk olarak yapacağımız işlem Global Switch altından Override Material seçerek sahneyi tek bir renkle kaplamak. Bakın şu an render aldığımızda tüm sahne e, siyah görünecektir. Tabii bunun sebebi e, dediğim gibi ışıkları da ve diğer ayarları yapmadığımız için. Fakat burada eklediğimiz Override Material nasıl bir etki göstereceğini göstereceğim sizlere. Default ışıkları kapatıyorum. Bir daha render tuşuna basalım. Sahnede bizim belirlediğimiz ışıklar dışında başka ışık aktif hale gelmesin. Fixed yapıyorum. Keskinlik filtresini kapattım. Pürüzlü yüzeyler oluşacak. Color Mapping şimdi olduğu gibi kalsın. En direkt aydınlatmaya geçiyorum G I kısmımıza. G I Engine Irradiance Map. Birin ikinci e, motorumuz Light Cache'i seçiyorum. Irradiance Map'in ayarlarından seviyesini düşük yaptım. Very low. Hesaplama fazını göster diyorum. Light Cache'e geçelim. Light Cache bölümünden Subdivision kalitemizi dört yüz yapıyorum ve yine hesaplama fazını göster. Settings bölümüne bakalım. Burada RAM miktarımızı arttıralım. sekiz gigabayt RAM e, var bilgisayarda. Dolayısıyla yarısını ayarlayabiliriz. Statik olarak kalsın. Sahnemizde bütün objelerimiz zaten statik, sabit durumdalar.
Şimdi bakıyorum. Noise threshold'umuzu bir düşürelim. Bu kadar olmasın. Daha sonradan değiştirebiliriz. Şöyle bir render alalım. Bu arada yine göremiyoruz bir şey. Neden göremiyoruz? Cam kaynaklı olabilir. Sağ tıklıyorum. Hide Selection diyorum. Evet. Tabii ki cam kaynaklı. Sağ tıklayalım. Unhide All yapalım. Cam materyalimize bir dönelim arkadaşlar. Hangisiydi? Şu muydu? Bu olabilir. Bu materyalimize two-sided materyal eklememiz gerekebilir arkadaşlar. Bir bakalım. Keep diyorum. Tekrar bir render alalım. Materyalde halen bir sıkıntı var. Sadece rengi etkilesin. Yok. Dediğim gibi tekrardan bir bakalım. Şuradaki en azından modelimize ilk olarak bir bakalım. Evet, çift yüzey var arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Bu iki yüzeyi de tutuyorum. İlk olarak ayırıyorum. Detach. Şimdi buradaki olayı da kaldıracağız. Bakın burada kaplamamızın durumu gerçekten feci. Hemen yukarı çıkıyorum. Cut deyip şöyle yan tarafa atıyorum. Bu bölüme geçelim tekrardan. Burayı komple delete ile silebiliriz. Bir tane materyal olarak kalsın. Biz şunu yine cama atayalım. Cam materyal olarak. Sağ tıklıyorum. Isolate Selection. Şurada camımıza bir bakalım. Burada iki tane farklı yüzey var. Şöyle bir yüzeyi silelim. Özellikle şu arkadaki yüzeyi silelim. Tekrar C'ye basalım. End Isolate deyip bir daha bir render almayı deneyelim. Şimdi camımız seçiliyken şöyle bir şey yapacağız. Işığımızı seçeceğiz ve buradan Exclude deyip camı çıkartacağız arkadaşlar. Tekrar render tuşuna basalım. Evet. Şimdi düzeldi.
Tabii yine istediğimiz kalitede şey de değil. Bu arada sadece bunu yapmasak bile, bakın sadece bu yeterli değil. Şimdi şöyle çıkartıyorum. Bunu görmememizin asıl sebebi başka bir şey. O da arkadaşlar V-Ray Override Material. Aklıma gelmedi açıkçası. Şimdi aklıma geldi. V-Ray bölümüne dönüyorum. Override Exclude bölümünden sadece camı çıkartıyorum. Dolayısıyla şimdi render aldığımızda gayet sorunsuz ve sıkıntısız olarak render'da görünecektir. Evet. Common sekmesine değil de V-Ray sekmesinin altına geçelim. Bu bölümü Color Mapping kısmını Exponential yapalım ve etkisinin nasıl değiştiğine bir bakalım. Tekrar render alıyorum. Işık daha çok sönümlenecektir ve şuradaki patlama özellikle kaybolacaktır. Ama gördüğünüz gibi ışık miktarı düştü, azaldı arkadaşlar. Ne yapmalıyız? Aydınlatmamızı biraz daha arttırmalıyız. Bir tane V-Ray Light, V-Ray Sphere Light. Top ekranına geçiyorum. Şunları bir küçültelim. Az önce yaptığımız e, işlemi yapmamız yapmamamıza gerek kalmayabilirdi arkadaşlar. Hatırlarsanız camların arka yüzünü silmiştim. Yani çok gerek kalmayabilirdi. Defa e, override materyal aklıma gelmedi açıkçası. Sonradan aklıma geldi. Dolayısıyla buna dikkat edersiniz. Şimdi bu şekilde kalsın. Specular ve Reflection'ı etkilemesin. Yansımaları ve kırılma kısımlarını on altı yapalım. Kaplama e, on altı yapalım subdivision değerini. Kalitesini yani. Bakın şurada bariz bir şekilde ortaya çıktı. İstemiyoruz bu şekilde görünsün. Invisible yaptım. İçeriye bir aydınlatma sağlayacak mı? Çok fazla değil. Rengini sarı renk yapabiliriz ya da turuncu koyu şöyle bir renk. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bunun yanına bir tane Shift ile kopyalıyorum. Bir ışık daha oluşturdum. Fakat bunu Plane Light olarak çeviriyorum. Destek vermesi amacıyla içeriye. Bir daha bakalım. Cancel. Tabi rengi değiştirip şiddeti azaltıyorum. Daha da azaltalım.
beş yaptık. Şimdi bunu silebiliriz de duruma göre değişir. Render, e, render setup. Bir tane de ne oluşturalım? Standart ışıklardan Target Direct Light. Şu şekilde front ekranına geçiyorum. Şöyle kaldırıyorum arkadaşlar. Gölgeler aktif. V-Ray gölgeler. Intensity Color Attenuation kısmı renk, şiddet, yoğunluk. bir nokta bir yapalım. Şöyle sarımtırak bir renk yapalım. Aynı zamanda V-Ray Shadow parametreler kısmından Area Shadow bölgesel gölgeleri açıp şurayı otuz santim veya yirmi santim yirmi santimlik gölgeler olarak kalabilir. U V W Map'te yine Subdivision gölgelerin kalitesi. Directional Parameters kısmından yükselterek bütün odayı kaplamasını sağlayalım. Tekrardan bir render alalım. İçerinin aydınlanmasında bütün bu ışıklar yetersiz kalırsa değiştirebiliriz. Bir de şöyle bir şey yapalım. Yönünü değiştirelim. Bir daha render alalım. Yani çok belli olmuyor. Şimdi Rendering Environment'a geçelim. Bu bölümden bir tane V-Ray Sky oluşturalım. None kısmına tıklıyorum. V-Ray bölümünden V-Ray Sky. V-Ray Sky'ı şuradaki panelimize atıyorum. Slotlardan bir tanesine. Ve Specify Sun node'u açıp alt taraftan Sun Intensity Multiplier değerini azaltıyorum. Şöyle ortaya çıksın Sky'ımız. sıfır nokta on beş şöyle bir şey yaptım. Bir daha render alalım. Etkisi çok görünmedi. Bunu bir de rendering ee, şöyle render setup bölümüne geçelim. Environment'ı aktif hale getirip V-Ray Sky'ı buraya kopyalayalım. Hem yansımaya kopyaladım hem genel aydınlatma kısmı için. Bu arada yine camımız bunu izin, buna izin vermiyor olabilir. Bakın camı gizliyorum komple.
Yine çok fazla görünmüyor açıkçası sky. Şimdi tekrardan exponential kısmına dönüyorum. Şurada gamayı bir bir yapalım. Dark multiplier değerini bir arttıralım arkadaşlar. bir nokta beş, bir nokta beş. Karanlık noktaların ve aydınlık noktaların aydınlığı şeklinde. İçerinin aydınlanmasında bütün bunlar yetersiz kaldıysa ne yapabiliriz? Şu ışığımızı şöyle içeriye kopyalayabiliriz. Yönünü değiştirdim. Şu şekilde şuradan bir aydınlatma sağlayabilir. Değer olarak on veriyorum. Tekrar render tuşuna basalım. Tabi kamerada göz, görünmemesi lazım. Ne yapacağız? Sağ tıklıyorum. Işık üzerinde. Obje özellikleri. Renderable kısmını kapatıyorum. Tekrar render edelim. Tekrar obje özellikleri. Renderable yapıyorum. Perspektife geçelim. Invisible. Invisible yapmamız yeterli olacaktır. Evet, aydınlık daha fazla oldu gördüğünüz gibi. Çok fazla da etkilemedi. Şimdi rendering, render setup'a geçelim. Override materyali kapatıyorum. Bir de böyle render alalım. Bu arada camımızı ortaya çıkartalım. Unhide all yapıyorum. Bir de bu haliyle görelim. Bakalım nasıl bir etkisi oluştu. Şimdi şu kısma bir override materyal verelim duvarımıza. V-Ray materyal, override materyal diyorum. G I kısmına standart V-Ray light, e, V-Ray materyal ekliyorum. Tekrar bir bakalım. Evet, sanırım daha düzgün bir sonuç oldu diye düşünüyorum. Bundan sonraki yapacağımız işlem e, sahnenin ne yapmak? Kalitesini arttırıp final render'a vermek. Sonrasında arka fon için dışarıdan bir görüntü eklenebilir.
Şu ışığımızı seçelim. Lights kısmından. Şunu yirmi beş yapalım. Çok patlama yapmasın. Bu işlemden sonra şimdi arkadaşlar final render'a geçiyoruz. Keskinlik filtremizi arttırıyorum. O gördüğünüz pürüzlenmeler, yüzeydeki şu pürüzlenmeler, bakın arkadaşlar şuraların daha keskin oluşması için şu bölümlerin. Fixed değil, D M C yapıyoruz. Buradan Michel Net Reveal yapıyorum keskinlik filtresini. Exponential kısmı kalsın. En direkt aydınlatmaya geçiyorum. Ambient Occlusion'ı aktif hale getiriyorum ve on altı veriyorum kalitesine. Radius değeri olarak da on veriyorum. on santim. Daha da düşük olabilir. sekiz santim de olabilir. Very low değil, low yapıyorum arkadaşlar. Yeterli. Bakın daha fazla arttırmaya gerek yok. Bazı arkadaşlarımız high yapıyor. Yani hiçbir anlamı yok. dört beş kere. Çünkü bir e, turun ilerleyen bölümlerde iki saate ulaşabileceği oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat edin. Fazla bir değer vermek çok fazla kaliteyi arttırmaz. Subdivision'ı Light Cache'in bin yapıyorum. Buradan Noise Threshold'umuz noise'lanmayı önlenmesi için sıfır nokta beş yapıyorum. Global Subdivision'ı iki yaptım. Çünkü sahnedeki bütün subdivision'ları çarpsın iki ile. on altılar otuz iki olsun, dörtler sekiz olsun. dört bin olarak kalsın. Triangle'ın değil, top'tan bottom, yani yukarıdan aşağı doğru e, render etsin. Şu an bakıyorum başka bir şey var mı? Render elementleri ekleyelim. Wire color, Raw Reflection, Raw Refraction, bunları ekleyebiliriz. Bunları da ekledik. Bir bakalım. Buradaki her bütün yüzeyler aynı wire color'a sahip olmasın. Duvar siyah, değiştirelim. Eski alışkanlık arkadaşlar. Sahneyi modelledikten sonra tamamen siyah yapma olayı. Şunları bakın tek tek değiştiriyorum. Camımızı değiştirelim. Bunları değiştirmemin sebebi wire color düzgün çıkarsa Photoshop'ta ayrı ayrı müdahale edebilirim. Bütün amacım o. Kontrol tuşuyla şunu da değiştirelim komple.
Klavyemizi değiştirelim. Mouse. Bakıyorum başka bir şey yok. Düğmelerimiz siyah olarak kalabilir. Tamamdır. Tekrar rendering, render setup. Final render'a tekrar göz atıyorum. Frame buffer'ım kapalı. Default ışıklarım kapalı. Çünkü biz kendimiz ışıkları belirledik. D M C e, keskinlik filtremiz. Subdivision daha üst kalite arkadaşlar. Seçmiyorum. Çünkü render süresi uzayacaktır. En direkt aydınlatmaya bakıyoruz. Low dedik. Irradiance Map, Light Cache, Ambient Occlusion'ı aktif hale getirdik. Bunu ayrıca scriptlerle de alabiliyorsunuz. Fakat e, eski versiyonlarda, yeni versiyonlarda buna gerek kalmıyor. Ayrıca eski versiyonlarda veya yeni versiyonlarda V-Ray Light materyal kullanarak da ve V-Ray dört materyal kullanarak da bunu oluşturabiliyorsunuz. Buna gerek yok. Şu an kendi içerisinde zaten mevcut. Light Cache'imiz bin. Settings bölümünden ayarlarımızı yaptık. Ekstra bir şeye gerek yok. Tek yapacağımız işlem iki bine veya iki bin dört yüze bin sekiz yüz çözünürlüğünde bir tane render oluşturmak. Şimdi bu renderımızı bir kaydedelim isterseniz. Genç odası kısmına şöyle render targa formatında kaydediyorum. Kayıt yerini seçelim. OK diyelim. Render elementler de otomatik olarak gösterdiğim yola kaydolacaktır. Şimdi yapacağımız işlem render'a basmak ve beklemek. Sonraki dersimiz Photoshop üzerine olacak. Artık sonraki dersi bekleyebiliriz arkadaşlar. Light Cache'imin bitimine mütakip dersi sona erdireceğim. Evet, sonuç güzel görünüyor. İnşallah e, bittiğinde de güzel görünür. Photoshop dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.